Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ciğer sote yapacağız. Şöyle ciğerimin ufak bir çentik atıp zarını soyacağım. Benim evde vardı. Eğer kasaptan alacaksanız şöyle zarını soydurun. Zarını soydurduğunuz zaman daha güzel ve daha e, güzel pişer. Zarını şöyle alalım. Bakın şöyle kendiniz de evde rahatlıkla soyabilirsiniz. Sonrasında çok küçük olmayacak şekilde, bakın şöyle kuşbaşı olacak şekilde doğruyorum. Tavamı ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar şöyle sıvı yağımı ilave ediyorum ve kızdırıyorum. Burası önemli. Sıcak yağımın içerisine ciğerleri alıyorum. Ara ara karıştıralım. Suyunu bırakacak, sonra geri çekecek. Bu şekilde ciğerimizi pişmeye bırakalım. Üzerini kapatıyorum. Ara ara ciğerimizi karıştırmayı ihmal etmeyelim. Suyunu güzelce çekecektir. Soğanımız, yeşil biberimiz ve kırmızı biberimiz var. Soğanı şimdi piyazlık olarak doğruyorum. Biberlerimi de şöyle jülyen olarak doğruyorum. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde doğradım. Ciğerlerin üzerine ilk olarak soğanları ilave ediyorum. Şöyle bir çevirdikten sonra diğer sebzelerimi ilave edeceğim. İlk olarak bir şöyle bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Sebzelerimi de ilave ediyorum. Kırmızı biber ve yeşil biberi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum.
bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiberimi ilave edip güzelce yeniden karıştırıyorum. üç diş sarımsağı doğradım. Şöyle onları da ilave ediyorum. Tuzunu kontrol ettim. Tekrar tuz ilavesi yaptım arkadaşlar. Sizler de kontrol edin. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Sarımsağımızı da şöyle bir iki dakika kavrulsun. Evet arkadaşlar, ciğer sotemiz servise hazır. Mis gibi de koktu. İnanın sarımsak çok yakışıyor. Ciğer sotemiz servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.